Enderman blok çaldı. Ama bizim evim değil, toprak.
Creeper! İskelet de vardır, dikkatli ol.
Canım sıkıldı, burada oynamak istiyorum. Ne oynayacağım? Dur, taş kağıt makas yapalım. Gel.
Dur.
Kim kazanırsa suyun içine girmekten kurtulacak.
<clears throat> Ben zaten suyun içindeyim. Zombi olamaz. Bana tek atar.
Aa! Suya düştü.
Hayır, zombi seni yedi.
Yemedi.
Kolun elini tuttu.
Elimi sıktı.
Sen de onu dövdün değil mi?
Et sıktı elimi. Of, ben eve gittim ya.
Demirler var.
Sen görmeden. Uf, çok acıttı. Neyse ki sıkmış.
Evet, ısırsaydı sen de zombi olurdun.
Çok
Zombiler dövüyor, en sonunda ısırıyor.
iyi. Üç tane köylü mü?
Ama dur. Bir şey diyeceğim. Ben e, İbrahim görmüştüm. İbrahim.
Ha, iyi Buran çok iyi birisi.
Evet. O da bana zombi olmama gücü verdi. Hatırladım, sana da verdi.
Yo, bana vermedi.
Gece sen uyurken verdi, ben uyumuyordum, numara yapıyordum.
Yo, bana vermemişti. Hisset, bir şey hissetmemiştim.
Sen de mi mağaralardasın? Şöyle toplayalım bunları. Zaten hissetmezsin. Çünkü İbrahim büyü yapmayı öğrendi. Cadı. Cadı var. Cadı gibi bir cadı var. Dur, yolumun ortasında demir çıktı.
Ah, zombi beni ısırdı.
Olamaz.
Aa.
Panzehir için. Panzehir için Zeynep'e ekmek vermemiz lazım. Bir şeyler oluyor Zeynep. Umarım bir şey olmaz ya. Zombi oluyor galiba.
Pıtırdak pıtırdak pıtırdak.
O ne biçim ses? Öf ya. Umarım kötü bir şey gelmemiştir başına. Öf, kötü bir şey geldiyse baya baya kötü oluyor. Ya video niye durmuyor ya?
Aa.
Eve geldim. Şimdi kapıdan bakmam lazım. Olamaz. Zeynep'e bir şeyler olmuş. Neyse ki kapıları kıramıyor. Dur, kırmaya mı başladı yavaş yavaş? Ekmek yedirirsem eski haline dönecek de. Yani suya girerse eski haline dönüyor. Umarım şu an sabahtır. Şu an sabah gelemez. İşte bu gelirse yanar. Anladı. O yüzden gelmiyor. Bu evden çıkartmamalıyım onu. Zombiler odunları kıramıyor. Yani buraları odunla kapatırsam gelemez. Sakın bana vurma. Görmedi beni, vuramaz.
Kapı açmayı öğrendi, olamaz. Bu daha kötü. Şimdi benim cam, e, cam şişe yapmam lazım. Sonra şişeye su doldurup ona içirmem lazım. Atsam içiyor zaten. Şimdi şuradan arkadan gizlice blok kırarak geçeceğim. Neyse ki o blok kıramıyor. Zaten kırsa bile gelemez çünkü gündüz. Ama gece olmadan bu işi halletmem lazım. <clears throat> Evet, doğru tahmin, hadi. Açıl. Açıldı. Yes. Niye kaçacakmışım ya? Oh. Şey, yanlış şey yapıyorum. Bunları eritmem lazım. Umarım odunlarım yeter. Yetmezse kazmamı kullanacağım. Neyse ki blok kıramıyor. Galiba yetecek. Umarım yeter ya. Neyse ki fırını da açamıyor. Oh, fırını açamadığı için güvendeyiz. Bunlardan cam şişe yapacağım. Bu sayede sesler geliyor ya. Burayı kapat. Tamamdır, cam şişemiz hazır. Ona su doldurmadan önce burayı geri kapatmam lazım. Yoksa eşya yapma masasının içinden zombiler geçer. Zombiler çürütüyor. Kırıl kırıl kırıl. Kırıldı, tamam. Bunları döveyim. He he dövdüm, tamam. Buradan su doldurmam lazım. Zeynep'i zombilikten çıkartalım. Üç şişe su içmesi gerekiyor. Umarım çok kötü bir şey olmaz. Zombi Zeynep. Susadın mı? Al. İçiyor. Hepsini içti. Zeynep eski haline döndü. Zeynep. Az önce zombi olmuştun. Hadi gel içeri.
Bir şey hatırlamıyorum ama.
Olsun, gir. Bu videonun da sonuna gelelim mi?
Evet.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Hoşça
Görüşürüz.